Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki videoda nedense video bitirilmiş bir şekilde. Neydi işte inşallah yine bitirilmez. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ben bir dakika bakayım. Ben bu sefer videoyu bitirmemeye çalışacağım. Bu arada videonun ilk başında şansa imposter olmuştum da maalesef video bir bitmiş bir şey olmuş. Neyse olsun. Yarısını gördüğünüz gibi arkadaşlar biz moru attık ama imposter değilmiş. Mor. Oo, sarı ölmüş. Arkadaşlar burada eğer bilmiyorsanız Among Us'ın ne olduğunu, bunda birilerini öldü ve katil. İşte sonra biz konuşmalar falan yapıyoruz. Oylama yaparak onları şey yaparız. Neydi? Onları uzaya atacak mıyız falan filan diye. Sekme işaretinin ne olduğunu bilmiyorum ama bilmeden kullanmak da istemiyorum. It's brown, no. No. Are you sure? Because you said it was purple, but you skip vote diyeceğim ben. Skip vote. Abi bence kahverengi değil. Aa, kahverengiymiş lan. Evet, böyle hayaletlerle bir sürü hayalet var, bitirdik. Kazandık. İşte imposter olanı uzaya atıyoruz arkadaşlar bunda. Böyle bir oyun bu da. Evet, kayıttayız, tamam. Gördüğünüz gibi kafamdaki çok tatlı değil mi arkadaşlar? Böyle doktor kıyafeti. Bu arada oyunu yeni indirdim. Şuradan bu ne? Bu değil. Ben neyi alsam? Şunu alacağım. Yani şu çok tatlı. Bu değil de bunu mu alsam? Neyse bunu aldım gitti. Ben şu kafamdaki benim kopyam olanı çok seviyorum. Evet. Bizim aramızda bir imposter var. Ve birisi oyundan çıktı. Evet. Tasklarımızı yapalım direkt. Görevlerimizi. İşte bulaşmayalım. Değil mi yani? En mantıklı. Acaba bütün görevleri tamamlarsak ne oluyor? Onu merak ediyorum ben. Evet. Şuradan benzinimizi alalım.
Evet, şuradan. Heh, tamam. Şimdi şuradan benzini bir yere dökeceğiz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, sana güvenmiyorum. Geçen ben burada task'ımı yaparken birisi beni öldürmüştü. Hemen şöyle doldurayım. Tamam. Bu arada ben de oyunda bir bug olmuştu. Ölüyken de görevlerimi yapıyordum. Valla. Ölüyken de görevlerimi yapıyordum. Oh, acil elektrik gidecek sanırım. Acil şuraya. Bunda ne yapacağız? Yok, bunda he adamın sesinin falan gelmesini sağlayacağız. Anlamadım valla. <clears throat> Gidelim bence. Şuradan benzin bidonumuzu alalım biz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Kolay taskları yapacağım ben direkt. Kolay tasklar. Orada sesimi dediğim gibi inşallah geliyordur sesim. Tamam. Bu video yaklaşık bir 15 dakika sürsün ya. Bu çok sürünce sıkıcı olabiliyor bazen. Evet, şunu da dolduralım ve evet. Bu da bozuk nedense. Şuradan elektrik görevlerini de yapalım direkt. Oo, sarı report. Evet, sarıyı reportladım. In electricity. In electricity. Oo. Kim? Kim yaptı? In electricity. In electricity. I was doing tasks connecting wires. I have no idea who it was. Me too. Ben benzinleri doldurayım. Ya da neyse. Bot diyeceğim çünkü kim olduğundan emin değilim. Bir kanıtımız yok yani. Oo, purple'a, mora vermişler. Acaba mı? Acaba doğru mu söylüyor? Aa, imposter değilmiş. Aa, bir dakika, tek ben mi varım? Aa, herkes oyundan çıkıyor.
Tamam, o zaman tek ben mi varım oyunda? Oyunda tek ben varım sanırım. O ya abi ya, direkt emergency meeting yapıp White'a verseydim ya. Demek ki kaybolunca sanırım imposter olabiliyormuş. Çünkü görünmez oldu orada nedense. Neyse. Ben siyah olmak istemiyorum ya. Ya. Turuncu rengini almışlar. Ben de mor alayım bak. Dur ben şunu almak istiyorum ya. Nerede? Heh, bunu almak istiyorum. Çok tatlı bu. Ama gerçekten çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın düşüncenizi. Şapkam hakkında. İyice. Ya. Oh, sarıymış. There's one imposter among us. Evet. Bu arada arkadaşlar kankamın kanalına abone olmayı unutmayın. Undertale'in bir başlangıçtan açıklamada var. Linkine tıklayın ve kankamın kanalına abone olun. Buradan tasklarımızı yapalım. Kesin bak öldürecek ama neyse. Hakkınızı helal edin. Dedim ben size öldürecek diye. Ama yine de tasklarımızı yapabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bu oyunda bug mı yoksa başka bir şeyle mi alakalı emin değilim. Tamam, şunları bir bağlamamız gerekiyor. Ya nasıl olmuyor? Aa, o da task yapıyor sanırım. Evet. Yardım edeceğiz onlara taskları yaparak. Hadi arkadaşlar. Taskları yaparak yardım edeceğiz. Taskları yaparak yardım edeceğiz. Şuradan şöyle yapalım. Değil mi? Aynen. Şimdi başka tasklar, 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 tasklar. Task verin bana. Task anti garbage. Evet. Evet, zaten kimin olduğunu biliyoruz. Diyecektim, ben unuttum. <laughs> Kimin imposter olduğunu gerçekten unuttum. Acaba report yapabiliyor muyuz lan?
Ya abi ya. Bu arada arkadaşlar mesaj atamıyoruz. Mesela ne yazayım? Gördüğünüz gibi atamıyorum. Yes, no me. Not is red. Evet, doğru söylüyor. Kırmızı kırmızı. Kırmızıya oy vermek isterdim ya. Ama maalesef veremiyoruz arkadaşlar. Piggy birisinin ismi de. Belki arkadaşlar bir gün Piggy çekerim diyecektim. Maalesef çekemem çünkü Roblox nedense kasıyor benim bilgisayarımda. Bu arada arkadaşlar sesimi daha iyi duyabilmeniz için ya time ya. Ya niye berabere ya? Abi kırmızı işte ya. Kırmızıya verin. Kırmızıya verin abi ya. Şöyle taskları yapabiliyor muyuz hala acaba? Task. Task. Sanırım yapamıyoruz. Aynen yapamıyoruz. Dur şu. Aa, yapabiliyoruz. Yok yok. Ne yapacağız bunda? Aa tamam, yaptım. Task kolaymış. Onlara yardım edeceğim taskları yaparak. Hala kardımı şey yapıyorum. Hah tamam. Sonunda yapabildim. Çok neyse aynen. Emergency meeting. Doğru yaptın abi. Kırmızı ya. Red. Kırmızı abicim. Ya. Ay kırmızı ya. Ya kırmızı ya. Bir kırmızıya verin ya. Kırmızı da ona veriyor ya. Gıcık oldum. Of. Kırmızıya verin. Kırmızıya vermelisiniz. Böyle bir böyle beden bulup da reportlasam. Ya dur, ben taskları yapmaya devam edeceğim. Bir oyun bitsin. Ben. Ya. Abi reportlayın ya. Niye reportlayamıyorum? Taskları yapabiliyorum ama reportlayamıyorum. Bu ne biçim dünya? Bu ne biçim dünya? Ya defeat kazandı ya. Impostercık kazandı. Impostercık neyse artık. Evet, çabuk turuncu. Evet, turuncuyu aldım, işte bu. Şimdi başka bir kral tacı takacağım. Kral tacı. Uy.
Bu arada arkadaşlar, daha çok Among Us'ın gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Biliyorum biraz garip oldu Undertale'ın arasına Among Us sıkıştırmak. Abi gerçekten ama aptallar ya. Abi kırmızı gözlerinin önünde ama onlar hayalette de neyse. Lan Crewmates. Zaten herkes oyundan çıktı. Tamam, yapalım görevimizi. Tamam. Hayır git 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 git, sana güvenmiyorum, git. Hiç kimseye güvenmiyorum artık. Kimseye yakınlaşmayacağım. Aa, sanırım havalandırmaya girdiğini veya birisini öldürdüğünü gördü. Oo. I was swiping my card. I was swiping my card. Sanırım öylesine yaptılar. Öylesine yaptılar. Neyse. Aa, birisi de oyundan çıktı. Şuradan Asimera. O ne ya? Mera isimli birisi yok. Ben skip board diyeceğim. Board. Bu ne? Aa. Kick diyor. Birisini at diyor sanırım. Bilmiyorum. At diyor. No one was ejected. Skip. Evet. Geçildi. Emergency meeting yapmayı çok istiyorum ama emergency meeting yapacak bir şeyim yok. Kanıtım yok. <clears throat> Nedense bir kez de olsa emergency meeting'i ben yapmak istiyorum. Ben kabloları bağlayayım. Abi kırmızı kesin. Abi kırmızı mı ya? Dur dur. Kırmızı ne alakalı lan? Kırmızı ne çıktı? Nedense kırmızı demeye başladım boş yere. Bazen arkadaşlar bu arada imposter neydi, oksijeni kapatıyor. O da sorun olabiliyor bazen. Buradan yapalım. Kabloları hiç sevmiyorum ha. Bağlamak bazen zor oluyor. O kadar da kötü değiller de yani. Bak şu B'ye hiç güvenmiyorum.
Şuradan, ha, diğer yerden bağlamalıyız. Ne? Kırmızı. Kırmızı abi, kırmızı. Abi kırmızı. Abi gördünüz ya, kırmızı abi. Kırmızı. Ya kırmızı. Aa, kırmızının kendisi diyor. <laughs> Kırmızının kendisi. Kendisi itiraf etti. Abi itiraf etti. Aa, votlamak istiyorum. <clears throat> Kırmızı kırmızı. Kendisini suçluyor abi. Neyse. O zaman kolay oyun olacak ki. Kendisini suçluyor çünkü. 15 dakika oldu bu arada. Hadi bir 20 dakika olsun. 20 dakika. Son bir tur daha mı? Ya ne olan verecektim nedir? Ben çıkacağım ya. Ben hiç yapmak istemiyorum. Şu an 9 10 tane. Evet tamam, ben de katılınca başlayacak şimdi. Yok miyim nedir ya? Evet, başlıyor, hadi hadi başla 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 başla. Evet. Keşke bir son turda imposter olsaydık. Neyse. Kısmet değilmiş. O zaman şuradan başka yapabilecek şey var mı? Bu ne lan? Çok garip tasklar var abi. Neyse. Ben bu task'ı sevdim ama. Oo, şimdiden öldü birisi. Who is sus? Who is suspicious? Yani kim? Aa, yeşil. Open green or close green? Yok yok. Open green or dark green, dark green. Dark green. Tamam hadi ona oy verdik. Herkes ona oy vermiş lan zaten. Ben oy vermesem bile. Aa, imposter değilmiş. Imposter değilmiş. Buradan. Aynen. Ben bir swipe card yapalım.
Hayır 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 hayır, öldürecek beni. Git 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 git. Hiç güvenmiyorum, hiç güvenmiyorum. Doldurayım şöyle. Refill station. Hiç güvenmiyorum. Hayır hayır. Takip etme beni. Takip etme beni Black. Sirius Black neden söylediysem. Bu arada Harry Potter izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir filmdir. Size öneriyorum. <clears throat> Neyse. Buradan gidelim. Bu arada arkadaşlar, benim kulaklığımın mikrofonu bozukmuş. Yeni fark ediyorum. Evet. Ya öldürecek. Öldürecek. Aa, öldürmedi. Adamsın. Imposter'ı ama sen şüphelisin. Hala şüphelisin. Aya tam task'ımı yapacaktım ya. Bir rahat bırakın ya. Tam task'ımı yapacaktım. Oo. Kim? Ve I was getting I was doing task diyelim ya da. I was doing task.